Kıymetli sanatçılar ve sinema emekçileri, değerli sinema severler, değerli konuklar, sevgili Antalyalılar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Şu anda bu sahnede olmanın ve sizlere seslenmenin benim için ne ifade ettiğini anlatmam çok güç. Çünkü duygularımı anlatmaya kelimeler yetersiz kalıyor. Hepinizin bildiği gibi geçtiğimiz yıl bana hem hayatın acı gerçeklerini hem de mucizelerini yaşatan bir yıl oldu. Festivalin 57. yılına çıkamadığım ve bir daha çıkıp çıkamayacağımı bilemediğim bu sahnede sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Allah'ıma şükürler olsun ki yıkılmadım, ayaktayım. Buradan tüm hekimlerimize, sağlık çalışanlarımıza dualarını ve güzel dileklerini gönderen herkese bir daha sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Bir teşekkürüm de sinema sevdalılarına ve kıymetli hemşehrilerime olacak. Biz olsak da olmasak da Altın Portakal hep yaşayacak. Altın Portakal hep var olacak. Ve onun ışığı hiç sönmeyecek diyordum. Sizler geçtiğimiz yıl bunun en güzel örneğini gösterdiniz. Sanatın ışığının hiç sönmeyeceğini, Altın Portakal'ın hep var olacağını kanıtladınız. İşte onun için bu festival siyaset üstüdür. Ve onun için ülkemizin ortak değeridir. Festivaline her koşulda sahip çıkan tüm hemşehrilerime ve tüm sinema severlere yürekten teşekkür ediyorum. Bugün tüm zor koşullara rağmen salgının ve felaket gölgesinde bir festivali daha gerçekleştirmenin buruk sevincini yaşıyoruz. Çünkü biz sanatın iyileştirici gücüne inanıyoruz. Çünkü biz bu güzel ülkeye ve kaybettiğimiz yüzlerce cana borcumuz olduğunu biliyoruz.
O borcu ödemek ve hep daha iyisini yapmak için gecemizi gündüzümüze katarak çalışmaya devam edeceğiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden ayrılmadan onun hayat damarlarımızdan biri olarak tanımladığı sanata her koşulda sahip çıkacağız. Sanatçılarımızın hak ettikleri değeri görmeleri ve sanatlarını özgürce icra edebilmeleri için elimizdeki tüm imkanları seferber edeceğiz. İyi ki varsın Antalya'm. İyi ki varsın Altın Portakal. İyi ki varsın sinema. Hepinize sanat dolu sağlıklı güzel günler diliyorum. Sevgiyle kalın, Cumhuriyetle kalın, Atatürk'le kalın.
Antalya için çalışıyoruz.